Günümüzde birçok kişinin hayatını çekilmez hale getiren reflü hastalığı, mide ile yemek borusu arasındaki kapağın fonksiyonlarının geçici veya mide fıtığı gibi hastalıklarda kalıcı olarak bozulması sonucunda mide içeriğine karşı hassas ve korunmasız olan yemek borusunda hasar meydana gelmesiyle oluşuyor. Reflü rahatsızlığı çeken vatandaşlar çileye dönüşen bu hastalığa çare arıyor. dört senedir reflü sıkıntısı çeken ve mide fıtığı şikayetiyle Manisa Şehir Hastanesi'ne giden Melek Erbudak, genel cerrahi hekimi operatör doktor Doğukan Akçay'ın yaptığı zorlu bir kapalı yöntemle reflü ameliyatı sonrasında sağlığına kavuştu. Doktor Akçay yapılan operasyon ve hastanın durumu hakkında bilgiler verdi.
Hastamız bize mide fıtığı ön tanısıyla dış merkezden yapılan tetkiklerle beraber bize başvurdu. Yaptığımız incelememizde ve şikayetlerinde hastaya kapalı olarak mide fıtığı ameliyatı yapmaya karar verdik. Yaklaşık bir beş delikle kapalı olarak karın içerisine girerek mideyi olması gereken yere alıp gerekli e, tamirlerini yaptık ve ref, beraberinde de anti-reflü mekanizmasını da oluşturduk.
Ameliyattan sonra sağlığına kavuşan Melek Erbudak ise operasyon öncesi ve sonrasındaki durumunu böyle anlattı.
Doktor Bey'e geldik ve çok memnun kaldım. Yani birden ilk gün daha bütün şikayetlerim gitti. Şimdi çok iyiyim. Çok çok iyiyim. Yani çok ellerine sağlık.
Doktor Akçay hangi durumlarda hastaların reflü ameliyatına alındığını da anlattı.
İlaç kullanımıyla yanıt görememiş, yemek borusunda belli bir seviyede iltihaplanma olabilen veyahut da beraberinde mide fıtığı da olan hastalarımızı bu şekilde ameliyata alabiliyoruz. E, mide fıtığı şikayetlerini endoskopik olarak e, kontrol altına aldıktan sonra e, belirlenen e, beraberinde yaptığımız diğer P H monitorizasyonları sonucunda hem reflü ameliyatını hem de mide fıtığı ameliyatını bu ameliyatı uygulayabiliyoruz. E, ameliyat sonrasındaki dönemlerde ilk bir ay süreçlerde biraz takılma hissi olabiliyor ama bunlar da geçici bir işlem, geçici bir süreç. Sonrasındaki süreçte hasta her türlü katı, sıvı gıdayı rahatlıkla yiyebilecek konuma geliyor ve tamamen yukarı çıkan olan reflü mekanizması ortadan kalkmış oluyor. Reflü hastalığı ortadan kalkmış oluyor.
Doktor Akçay, çok ciddi aplikasyonların görülmesi dahilinde çok vakit kaybetmeden doktora başvurulması gerektiğinin de altını çizdi.
Bariz endikasyonlarda, çok bariz şikayeti olan hastalarda yediği içtiği gıdaların sindirilmeden tekrar ağzına gelmesi gibi gece yatarken bir üç dört yastıkla anca uyuyabilen hastalarda ya da sabah kalktığında kusar tarzda şikayetlerle gelen hastaları bu ameliyatı yaptığımız zaman çok ciddi hemen postop akşamın birinci günde şikayetlerin hepsi ortadan kalkabiliyor. Öncelikle gastroenteroloji bölümüne başvurarak yapılan endoskopi, yapılan diğer P H monitorizasyonları sonucunda cerrahi endikasyonu doğacak olursa onların da önerisi sonucunda bize geldiğinde tabii ki bu tedaviyi uygulayabiliyoruz, bu cerrahiyi uygulayabiliyoruz.